Bugün sizlere buharda pişmiş sebzeli Çin mantısı hazırlayacağım. Sırasıyla soğan, zencefil, sarımsak ve mantarları küp küp doğruyorum. Ardından ceviz ve kuru üzümü ince ince kıyıyorum. İyice ısınan tavaya zeytinyağı ekliyorum. Doğradığım sebzeleri kavurup tuz, karabiber ile lezzetlendiriyorum. Sebzeler piştikten sonra son olarak ceviz ve kuru üzümleri ekliyorum. Hazır mantı hamurlarına yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar iç harcı koyarak mantıları kapatıp şekil veriyorum. Şimdi Cook pişirme kağıdına kartuş şekli vereceğim. Bunun için önce pişirme kağıdını tezgaha koyuyorum. Ardından bir huni şekli elde edene kadar katlıyorum. Bambu buhar sepetinin büyüklüğüne göre kesiyorum ve makas yardımıyla delikler açıyorum. Sepetin içine yerleştiriyorum. Aynı zamanda mantılarımı pişirirken buharından faydalanmak üzere kaynattığım su tenceresinin üzerine bambu buhar sepetimi koyuyorum ve mantıları yerleştiriyorum. Mantılar pişene kadar başka bir kasede soya sosu, lime suyu, pirinç sirkesi ve susamı karıştırarak bir sos hazırlıyorum. Son olarak pişen mantılarımı hazırladığım sosla birlikte servis ediyorum.